Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bireysel dereceli ile karşınızdayım arkadaşlar. Maskeyi değiştirdim, OA'mı değiştirdim. Elimde OA 93 epik takım var arkadaşlar. Maske olarak da deri maskesini kullandım. Uzaylı maskesiyle özellikle rahine delme gücü isabet veriyor arkadaşlar. Uzaylıya göre biraz daha küçük, kafaya tam oturduğu için bunu tercih ettim. Uzaylı maskesiyle de oynayabiliriz ama deri maskesi ayrı bir şey abi. Deri maskesinin de hakkını ödeyemeyiz. Jason deri maskesi. Sonra Dino maskesi falan. Onlar çok iyi maskeler. La hadi la girin la. Abi niye maça başlamıyorsunuz ki? Ayrıca şöyle bir şeyim var arkadaşlar. Ping sorunu yaşıyorum. Bu bir tek bende mi var bilmiyorum. Yani kendi kullandığım internetten dolayı ping sorunu yaşıyorum. Normalde benim pingim 30'u 40'ı geçmiyordu. Ama hız testi falan yaptım az önce de. Pingim 38, 40, 38'e düşüyor, 40'a çıkıyor, 59'u gördüm falan. Değişip değişip duruyor arkadaşlar. Bu sorunu bir türlü düzeltemedim. Müşteri hizmetlerine arıza kaydı bıraktım. Adamların dedikleri tek şu. Altyapınızdaki yoğunluktan dolayı oluyor efendim. Kusura bakmayın. Abi düzeltin o zaman öyle bir şey varsa. Ben boşuna mı size para ödüyorum? Boşuna mı taahhüt imzaladık falan. Abi sözde pingimiz hiç yükselmeyecekti. Sabit kalacaktı. 16 pingle şey yaptık. Taahhüt imzaladık ama ping sağ olsun. Şaşırtmıyor. 40'tan aşağı inmiyor. Türkiye sorunsal abi. Neyse. Videoda göreceklerinize şaşırmayın arkadaşlar. Benden söylemesi.
Tam kafadan. İki kişi.
Ya niye gittin?
Bomba kuruldu.
Tam kafadan.
İyi ki görmedin ha. Şurada köşedeymiş.
Bomba imha edildi.
Adam da takdiri açıcı herhalde. B'ye gelmezler inşallah bir daha.
Görev başarılı.
Gelirlerse ayvayı yedik. Hadi be. Dibimdeki adamın sesini alamadım. Evet, şeyi de açtım ya. Standart kilcemi. Olur da bir hile gelirse ayım falan. Şak posta. Ben buna hiç vuramamışım ya. Asist bile geldi. Ama bizim takım şu an iyi gidiyor maşallah. Geç maşallah dediğim 3 gün yaşamıyor. Sıkma sakın var ile sık. Gelmiyorlar artık. Oha. Buradan bacağım gözüküyor değil mi? Geliyor. Kanka solunda bir yerde. Ya atamadım. Geldi geldi. Lütfen git.
Tam kafadan.
Aa, orada. Kaskını aldım ya. Birisi de ikisi de basile. İkisini de kaskını aldım. Oha benimki ya.
Kask koruması.
Bir gram ayak sesi alamadım ya. Beklemiyordum böyle bir şey. İkisinin de kaskı gitmesi çok üzdü ya. Delme gücü bir de isabet var. Yine de kaskla düştü be.
Bomba kuruldu.
Adamlar artık B'ye gelmiyor.
Demiyorum lan şimdi. Maç sonu diyeceğim. Helal kanka. Tabariyle sık. Kaskı yok. Neresine değdi acaba bunu?
Görev başarısız.
Ama bize bak ya. Adamlar yeni tahta olmuş. Biri şunun yukarısına çıktı. Brandan üst. Oğlum buga girdi. Silahın sesi yanımda. Şurada üstte.
Bomba kuruldu.
Ebesininki ya. Hadi lan.
Görev başarısız.
Tam kafadan. İki kişi.
Daha da gelirlerse harbi diyorum. Ya kinlenmiştir ya da <laughs> düşünmeden oynuyorlardır. Ben bırakmıyorum ya.
Bomba kuruldu. Üç kişi.
Kanka tabancası bu silah bukta kalmış. Tabancayla oynamaya çalıştı.
Bomba imha edildi.
Şans getir bize Harakiri amca. Oğlum bu maç çok uzun sürecek herhalde ya.
Görev başarılı. Hadi gidiyoruz.
Helal. Çok iyi. Böyle süper güzel atış falan diyeyim de gaza gelsin. Geliyor. Adamın sıktığı yere bak ya. Adam pencereye doğru sıkıyor, ben ES yiyorum ya. Bak. <laughs> Ulan var ya döndermiş ya. Kanka sağınızda lan adam dibinizde.
Bomba kuruldu.
Adamın yaptığı harekete bak. <laughs> Oğlum orada öyle durulur mu ya?
Benim ölmem kötü oldu ya.
Görev başarısız.
Keşke bir bomba atsaydım ya. Bir, 2,5 kişi oynuyordu abi. Ben açılarak oynasam daha çok kill kasardım da. Rush atıp da yeniliriz ya. Kill kasarım ama çok da ölürüm. Nasıl gördü ya? Ha. Tüh.
Görev başarısız.
Adam sevindi lan. Şu kadar adam A'ya bakamıyorsunuz mu ya?
İki kişi.
Onun da kaskı gitti. Çok güzel. Helal lan.
Görev başarılı.
Yo ebesinin nikahı. Hem de videoda. Oh shit. Aa, oğlum oraya da geldim mi ya? Kişi kalmış ya.
<laughs> Ulan ya. Adama sıktı, bize ES yedik. Şuna bak. Gittim kafa attım mermiyi. Hadi alın şu maçı da bitirek ya. Çok uzadı.
Bomba kuruldu.
5 TL 100 takipçim. Al. Yenileceğiz abi.
Görev başarısız.
Şimdi bir yere var ya, imkanı yok giremeyiz ya. Siniple ortaya tutar. Ve iki kişi alırlar. A'yı da 2'ye bittik abi, yenildik.
İki kişi. Bomba kuruldu.
La oğlum ne yapıyorsun sen masada ya? Bombanın menzilinden uzaklaştım ha. Şeyi gitti artık, rakamı yok, yine de demeç yedim.
Bomba imha edildi. Görev başarısız.
Alacağımız maçları veriyoruz ya. Helal olsun. Geliyor.
Tam kafadan.
Ah be. Yakalandım. Oğlum şeyi izliyoruz ya. Sınav killeme bir daha üstüne bir de bu geliyor.
Görev başarısız.
İnşallah güzel baktın sağa sola.
Bomba kuruldu.
Nereden gördün ya? Saklandım oysa ki.
Bomba imha edildi.
Yenildik ya.
Görev başarısız. Bomba kuruldu. Tam kafadan.
<laughs> Nasıl demiyor ya? Adamın kafasına sıkıyorum, vücut gidiyor. Böyle bir saçmalık var mı ya? Helal lan. Sonunda abi ya.
Görev başarılı.
Biraz şefkatli oynuyorum ondan mı oluyor acaba? Yani dereceli normal oynamak, kalan maç oynamakla alakası yok derecenin. Nazik mi oynuyorum artık? Ne derseniz. Gel kanka B deneyeceğiz.
Oğlum B A'ya gideceksin güzel kardeşim. Kanser olacağım ya. Lan bir tane daha benim gibi vuran adam olsun. Eli kolu tutmayan biri daha iyi oynar herhalde ya.
Bomba kuruldu.
Ulan şanslısın var ya.
Bomba kuruldu.
Maçı kazanak da başka bir şey istemiyorum abi. Bir an önce kurtulayım ya. Bu nasıl bir maç abi? Hala orada. Oğlum düşman görüldü niye atmıyor? E, bu ne ya?
İki kişi.
Koruyun. Helal lan.
Kask koruması.
Oh. Bitmedi mi ya? Bir an daha mı? Çekilmez be.
B3 yaptılar. Yanlış duymadıysam. Orta 2 ya. Biri şurada.
Kask koruması.
Orada 2 var. Ölmeyecek dedim la.
Bomba kuruldu.
Haydi be. Kaska bak.
Kask koruması.
Kaskını aldık ya.
Mavi takım kazandı.
12 defa da ölmezsin ya. Motor etti adamlar bizi var ya, helal olsun. İyi zorladılar.